Kemal Sunal'ın oynadığı propaganda filmi Bursa'da gerçek oldu. Husumetli arsa sahibi iki aile sokağı tel örgüyle ikiye ayırdı ve giriş çıkışları yasakladı.
Bu sınır tam buradan mı geçecek Mehdi?
Evet.
Karşıya hiç geçemeyecek mi ya?
Geçemez.
Onlar bu tarafa geçemeyecek. Böyle karşıdan selamlaşıyoruz. Bence gerekli değildi.
Sokağı ikiye böldüler. 20 metrelik tel örgü çektiler.
Nedir bu?
Sınır müdürüm.
Ne sınırı? Sınır buradan mı geçiyor? Böyle sınır mı olur?
Şahsi bir yoldur. Burası bizim kendi tarlamız. Karşı tarafta arkadaşların, komşularımızın tarlası.
Arsa sahiplerinin yol husumeti propaganda filmini akıllara getirdi.
Beni terk etme Adem.
Burada kalıp ne yapacağım? Sevdiğim herkes orada.
Şu anki varisler bu yolun komple açılması gerektiğiyle ilgili bir iddiada bulunuyor.
Burası Bursa Küçükbalıklı Mahallesi'nde bulunan Aydan Sokak. 30 yıl önce komşu iki arsa sahibi aralarında anlaşıp bu yolu yaptırmıştı.
Burası dedemin, diğer taraf babamın olabilir ama iki ayrı farklı tapu var.
Ama o anlaşma yıllar sonra varisleri karşı karşıya getirdi. İddiaya göre karşı taraf çıkmaz sokak olan yolun başındaki fabrikanın içerisinden yol açılmasını istedi.
Sen burayı açmıyorsan biz de yolun girişini kapatıyoruz deyip kapının girişine zincir çektiler.
Zincirle başlayan gerginlik bir türlü çözülemedi.
Arabayla girişi haricinde yayan da buradan geçmeyeceksinize döndü iş.
Anlaşmazlığın ikinci perdesi varislerden Ekrem Özsoy'un yola tel örgü çekmesiyle yaşandı.
Husumet olmaması adına en azından sınırlar belli olsun deyip bu teli çekmek zorunda kaldık.
Şimdilik böyle bir çözüm bulunsa da özellikle kiracılar geliş gidişlerinde sorun yaşıyor.
Kasabanın sıhhiyecisi, öğretmen, bütün önemli kişileri bu tarafta kaldı.
2-3 tane ev için koca sınırın yeri değişmez müdürüm.
Kimse kimseyle tartışmak zorunda kalmasın diye böyle bir önlem aldık.